Türkiye'de konum bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. GeoGuessr'la Alacabayır Mahallesi, Halkapınar, Kamçılı, Yağcılar, Kamçılı. Kamçılı beş, Kamçılı dört. <laughs> Geçenki gibi aynı. Buradan yine Kamçılı'ya beş. Şimdi bura böyle mahalle dediğine göre o zaman Büyükşehir Belediyesi olan bir yerdeyiz ki köy yok. Ama tam olarak neredeyiz? on kilometre ileride Kurtdereli Mehmet Pehlivan geleneksel güreşler. Evet, güreş olduğuna göre ve ayçiçekleri olduğuna göre büyük ihtimalle Trakya'dayız arkadaşlar. Kamçılı Mahallesi. Trakya'nın neresindeyiz? Kamçılı. Şöyle bir bakalım ama buradan ihtimali yok, bulamayız yani bunu. Evet, biraz daha ipucu bulmamız lazım. Şuradan bir bakalım, herhangi bir hani şeyi bir netleştirsek yine bizim için çok güzel olur ama şöyle herhangi bir tabela da yok yakınlarda yani, ama Trakya'da olduğumuza eminim diyebilirim. Güreş müreş diyor çünkü. Edirne'ye mi biraz daha yoğunlaşsam o zaman? Kamçılı diye bir yer. Kamçılı, Halkapınar, Yağcılar. Şöyle bir bakalım. Bulamazsak da zaten işaretleyip geçeceğiz. Yapacak bir şey var mı? Sazlıdere, Baba Eski, Kavakdere var. Alacabayır. Efi.
Moments later.
Vallahi arkadaşlar şeyi bulamadım yani ya. Edirne olma ihtimali yüksek. Yani de Edirne'nin neresi? Ben tahminim arkadaşlar şöyle bir Trakya'da işaretleyeyim. Bakalım. Tararat. <laughs> iki yüz on kilometre. Arkadaşlar Balıkesir'miş burası. Halkapınar, Kamçılı, Balıkesir, Şamlı yolu. Elendik. <laughs>